İyi akşamlar Türkiye. Bugün iki Mart Çarşamba. Ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya başlattığı askeri harekat yedinci gününde devam ederken Rus güçlerinin Kiev'e giderek yaklaştığı bildirildi. Ukrayna'da şimdiye kadar iki bini aşkın sivilin hayatını kaybettiği açıklandı. Rus ordusunun Herson'u ele geçirdiği duyuruldu. Rus Dışişleri Bakanı Lavrov ise olası bir üçüncü Dünya Savaşı'nda nükleer silahların kullanılacağını söyledi. Taraflar bugün ikinci müzakere için masaya oturuyor. Güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmaları yürüten altı partinin genel başkanlarının Bilkent Deklarasyonu'nu imzalamaları sonrasında gözler yeniden Cumhurbaşkanı adayının kim olacağına çevrildi. Siyaset kulislerinden basına yansıyan haberlere göre adaylık tartışmasında C H P'nin eski genel başkanlarından Hikmet Çetin'in ismi gündeme geldi. Türkiye'nin dış ticaret açığı Şubat'ta yüzde yüz kırk iki arttı. İhracat geçtiğimiz yılın Şubat ayına göre yüzde yirmi beş virgül dört oranında artışla yirmi milyar dolar oldu. İthalat ise yüzde kırk beş virgül artışla yirmi sekiz virgül bir milyar dolar olarak gerçekleşti.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının yedinci gününde taraflar arasındaki müzakere girişimleri de devam ediyor.
Вас приветствовать,
Rusya ile Ukrayna heyetleri arasındaki ilk görüşmenin ardından çarşamba günü ikinci görüşmenin yapılacağı açıklanmıştı. Ancak sabah saatlerinde görüşmenin iptal edildiği açıklandı. Ardından Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi Rusya ile görüşmelerin ikinci turunun bu akşam gerçekleşeceğini belirtti. Rusya medyası ise görüşmelerin yeniden Belarus'ta yapılacağını bildirdi.
молятся за это. Любые ваши просьбы и предложения
Haber yayını hazırlanırken tarafların görüşmenin yapılacağı merkeze hareket ettiği belirtildi.
беспрекословно исполнены.
Ukrayna Dışişleri Bakanlığı görüşmeye ilişkin açıklamasında Kiev, Rusya ile ikinci tur müzakerelere hazır ancak ultimatomları kabul etmeye hazır değil ifadesini kullandı.
Signed in September, and
Ulusa sesleniş konuşması yapan A B D Başkanı Joe Biden da Rusya Devlet Başkanı Putin'in bedel ödemesi gerektiğini söyleyerek bu gece Amerikan hava sahasını tüm Rus uçuşlarına kapatarak Avrupalı ortaklarımıza katılıyoruz dedi.
Fund them.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ise A B'den üyelik için destek isterken tarafsız kalmak için zaman yok dedi.
Окремий
Залп.
Diğer yandan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya Ukrayna'nın nükleer silah edinmesine izin vermeyecek dedi. Lavrov, üçüncü Dünya Savaşı nükleer ve yıkıcı olacaktır ifadesini kullandı.
Against our country and its people.
London Underground have called on the R M T to
İngiliz medyası başkent Londra'da hakları için greve çıkan metro işçilerinin üyesi olduğu R M T sendikasını Putinci olmakla suçladı.
on the Central Jubilee Northern Piccadilly.
The Telegraph gazetesinde yer alan yazıda sendikanın ve genel sekreteri Eddie Dempsey'nin Donbas'taki bağımsız cumhuriyetlere sempatisi olduğu belirtildi. Yazıda Dempsey'nin NATO karşıtı kampanyaya imza atmasından dolayı Rusya yanlısı olduğu iddia edildi. Yazıda R M T uzun zamandır Britanya'yı sosyalist bir devlete dönüştürmeyi amaçlıyor ifadeleri yer aldı.
Because it's anti-democratic.
Grevin amacının ücretlerin iyileştirilmesiyle ilgili olmadığı öne sürülen yazıda R M T üyesi işçilerin maaşlarının çok yüksek olduğu iddia edildi. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı askeri harekatın yedinci gününde bölgede yaşayan Türk vatandaşlarının tahliyesi başladı. bir Mart akşamı Kiev'den kalkan trenle binlerce insan Romanya üzerinden Türkiye'ye ulaştı. Ancak Ukrayna'da yaşayanlar tren kaldırılacağı haberinin çok geç duyurulduğunu, binlerce insanın gara ulaşamadığını belirtti. Tahliye konusunda yalnızca Harkov ve Kiev'in gündeme geldiğini fakat ülkenin diğer şehirlerinde yaşayan Türklerin bombardıman devam ederken bu şehirlere ulaşmasının mümkün olmadığı aktarıldı.
Çok kötü, daha da kötü olacak diyorlar.
Kiev Büyükelçiliği tarafından yapılan son açıklamada Kiev'deki vatandaşları sokağa çıkma yasağı başlamadan Büyükelçiliğe gitmeleri, burada toplanacak vatandaşların en kısa sürede tahliyesinin sağlanacağı bildirildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bugüne kadar sekiz bin elli Türk vatandaşının tahliyesinin gerçekleştirildiğini bildirdi. iki bin iki yüz vatandaşınsa konvoylarla veya kendi imkanlarıyla ülkeden ayrıldığını belirtti.
Teşekkürler Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu Meclis Başkan Vekili Celal Adan başkanlığında toplandı.
Sayın milletvekilleri, üç tüzüğün elli dokuzuncu maddesinin ikinci fıkrasına göre yapılacak konuşmaların
Adan, Genel Kurul'da Ukrayna'da yaşanan son gelişmelerle ilgili Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun konuşma yapması doğrultusunda yürütmenin söz talebini yerine getireceğini söyledi. A K P grubunun önergesinin kabul edilmesinin ardından oturum gizli olarak yürütüldü.
kapalı oturumda genel kurul salonunda bulunabilecek sayın üyeler dışındaki dinleyicilerin ve görevlilerin dışarıya çıkmaları gerekmektedir.
Üyeler dışında bulunanların salonu boşaltmasından sonra toplantıda konuşulan tüm bilgilerin devlet sırrı olarak kabul edileceği belirtildi.
Oturuma katılan milletvekillerinin konuyla ilgili açıklama yapmasının yasak olacağı ifade edilirken, siyaset kulislerinde kapalı oturumda Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesinin sona erdirilmesi için Türkiye'nin girişimleri ve bölgedeki Türkiye vatandaşlarının tahliyesine ilişkin bilgilendirme yaptığı dile getirildi.
Spiking past one hundred dollars a barrel for the first time in eight years.
Savaşın yedinci gününde dünya genelinde Rus şirketlerine ve ortaklıklarına karşı alınan tavırlar devam ederken piyasalardaki dalgalanmalar da sürüyor. Brent petrolün varil fiyatı bir Mart'ta yaklaşık sekiz dolar artmasının ardından bugün yüzde üç virgül iki değer kazancıyla Temmuz iki bin on dörtten bu yana en yüksek seviyeye ulaşarak yüz on üç doları aştı. Petrol fiyatları Rusya'nın askeri harekatı başladığından bu yana yüzde on yedi yükseldi.
Oil prices were the standout, spiking past one hundred dollars a barrel.
Öte yandan Uluslararası Enerji Ajansı'na üye otuz bir ülke Rusya'nın Ukrayna harekatı nedeniyle küresel petrol piyasalarında tedarik sıkıntısı yaşanmayacağına yönelik güvence vermek amacıyla acil durum rezervleri kapsamındaki altmış milyon varil petrolün kullanıma açılması konusunda anlaştı. Ruble Moskova borsasındaki işlemlerde dolar karşısında yüzde yedi virgül sekiz değer kaybederken dolar ruble kuru yüz dokuz virgül ona yükseldi. Rusya'nın en büyük bankası Sberbank ise yaptırımların ardından Avrupa pazarından çekildiğini duyurdu. Dolar on dört virgül on liradan, euro ise on beş virgül altmış dört liradan işlem görürken altının ons fiyatı da bin dokuz yüz yirmi beş dolardan alıcı buluyor.
Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri harekatı ve NATO'nun kışkırtıcılığına karşı Türkiye Komünist Gençliği, Emek Gençliği ve Sol Genç tarafından Beşiktaş Meydanı'nda ortak bir eylem ve basın açıklaması düzenlendi. Üç Gençlik Örgütü'nün açıklamasında emperyalizmin kökünden reddedilmesi gerektiği ve iki taraftan birini tercih etmek zorunda olunmadığı vurgulanarak bu savaş enerji şirketlerinin, silah tekellerinin, savaş örgütlerinin, tekelci kapitalistlerin savaşıdır, emperyalist barbarlık savaşıdır denildi. Rusya'nın işgal ettiği topraklardan çekilmesi, A B D ve NATO'nun ise doğuya doğru genişleme politikasına son vermesi gerektiği belirtilen açıklamada, Türkiye'nin de savaşa ortak olmaması, emperyalist savaş örgütü NATO'dan derhal çıkması, NATO'nun tüm askeri üslerine el konulması yönünde çağrı yapıldı.
Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmaları yürüten altı partinin genel başkanlarının Bilkent Deklarasyonu'nu imzalamaları sonrasında gözler yeniden Cumhurbaşkanı adayının kim olacağına çevrildi.
Sayın Temel Karamollaoğlu.
Siyaset kulislerinden basına yansıyan haberlere göre adaylık tartışmasında C H P'nin eski genel başkanlarından Hikmet Çetin'in ismi gündeme geldi.
İsteğiyle, kendi arzusuyla, kendi dileğiyle
Çetin'in adının son zamanlarda sık anılması ve altı partinin açıklamasından sonra bir televizyon programına katılması muhalefetin ortak adayı Hikmet Çetin mi olacak sorusuna neden oldu.
parti seçim yaparak bin dokuz yüz ellide kansız, kavgasız iktidarı devreden tek parti dünyada Cumhuriyet Halk Bunun Genel Başkanı İsmet İnönü.
Hikmet Çetin'in C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili devleti bilen sağduyulu biri tanımına da uyan bir isim olduğu belirtildi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin devrimleri tabii reformlar
Öte yandan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Fox T V'de katıldığı bir canlı yayında Cumhurbaşkanlığı seçimi için liderler siz olun derse ben aday olurum ifadesini kullandı.
Yeniden inşa edeceğiz. Sadece ben mi? Hayır. Beraber inşa edeceğiz. Dolayısıyla bir, güven burada çok önemli.
Başbakan adayımız da var, Meral Akşener dedi.
Güven veren birisinin olması lazım.
Mağdurun yanında, haksızlığın karşısında durmak Türk milletinin doğasında vardır.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin meclisteki grup toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Çünkü adalet Türk'ün karakteridir.
Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili konuşan Akşener, çekimser kaldığı gerekçesiyle eleştirdiği A K P iktidarını Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiğini öne sürerek yaptırımlar uygulamaya çağırdı.
Artık dünyamızın bir Rusya yayılmacılığı sorunu var. Rusya, uluslararası hukuku ve Birleşmiş Milletler prensiplerini tanımadığını açık şekilde dile getirdi. Karşımızda herhangi bir ülke tarafından saldırıya uğramadığı halde istediği ülkeyi işgal etme hakkını kendinde gören bir zihniyet tüm gerçekliğiyle duruyor. Bu tavır bize İkinci Dünya Savaşı sonrasında Doğu Avrupa'yı adım adım kontrolü altına alan Stalin'i hatırlatıyor. Sabah Rusya'yı eleştiren ve batılı devletleri göreve çağıran Sayın Erdoğan, aynı günün akşamı konseyin kırk yedi üyesi ülkesinden bir tek Ermenistan'ın Rusya'ya destek olduğu oylamada çekimser kaldı. Aynı gün işte size AK Parti iktidarının dış politikada memleketimizi düşürdüğü kırılgan durum. Putin haddini aşmıştır. Vakit boş laf değil, yaptırım vaktidir.
Vakit çekimser kalma değil, zalimin karşısında dik durma vaktidir.
Dünyada yeni bir dönemin başladığını belirten Akşener, konuşmasının bir bölümünde Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı iki bin on üçte Atatürk ve İsmet İnönü için söylediği iki ayyaş sözünü hatırlatarak, Türkiye böylesine hassas bir dönemde laf ebeleri tarafından sevk ve idare ediliyor dedi.
Türkiye'nin güvende olduğunu kim iddia edebilir? Putin'in kafasındaki Rusya'nın eksik parçalarının Kars, Erzurum ve Ardahan olmadığını kim rahatlıkla söyleyebilir? Bunun farkında olmayan ve Rusya'nın bu halinden memnun olan tek bir bölge ülkesi var. O da maalesef Türkiye. Türkiye böylesine hassas bir dönemde burnunun ucunu bile görmekten aciz olduğu halde görmediği ufkun ardındakilerin masalını milletine anlatma cüretini kendinde hak gören laf ebeleri tarafından sevk ve idare ediliyor. Öyle ki Birinci Dünya Savaşı'nın yangınının küllerinden bir memleket kuranların hakir görüldüğü, İkinci Dünya Savaşı'nın yangınını bu memlekete sıçratmayanların basiretsiz bulunduğu bir acayip delilik hali, hani iki ayyaş deniliyor ya, ondan bahsediyorum. Kimse de sesini çıkarmıyor ya, ondan bahsediyorum.
Bakanlık iki ay sonra daha yeni bugün yapmıştır.
H D P Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in dokunulmazlığının kaldırılması hakkında karma komisyon raporu Meclis Genel Kurulu'nda görüşüldü. Güzel adına H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç savunma yaptı. Oluç'un üç saat süren savunmasının ardından elektronik sistemle yapılan oylamada üç yüz yirmi yedi kabul, elli iki ret oyu kullanılması sonucu Güzel'in dokunulmazlığı oy çokluğu ile kaldırıldı. Semra Güzel hakkında Adıyaman'da öldürülen bir P K K'lı ile olan fotoğrafının medyaya servis edilmesinin ardından fezleke hazırlanmıştı. Ankara'da Kur'an kursundan geliyorum diyen bir kişinin sınıfından öğrenci almasına itiraz eden öğretmen evinden elli beş kilometre uzakta bir okula sürüldü. Ekim iki bin yirmi birde Şehit Sıddık Uluocak İmam Hatip Ortaokulu'nda öğrenciler dersin ortasında sınıftan çıkarılarak Kur'an dinletisine götürüldü. Okul müdürünün onayıyla okula giren ve Esentepe Asım'ın Nesli Kız Kur'an kursundan olduğu belirtilen bir kişinin öğrencileri okulun zemin katındaki mescite götürerek on beş yirmi dakika Kur'an talimi yaptırdığı belirtildi.
Sınıfından öğrencisi alınan öğretmen burada normal bir eğitim ortamı kalmadı diyerek Milli Eğitim Müdürlüğü'ne şikayette bulundu. Başvurusundan sonuç alamayan öğretmen Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına da suç duyurusunda bulundu. Başsavcılığın talebi doğrultusunda Yeni Mahalle Kaymakamlığı harekete geçti. Diyanet ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın örgün eğitimle birlikte hafızlık projesine dayandırılan uygulamaya yönelik hakkında suç duyurusunda bulunulan okul müdürü İlyas G için soruşturma izni verilmedi. Buna karşılık duruma itiraz eden ve şikayette bulunan öğretmen uzak bir okula sürüldü. Öğretmenin atama yazısında atama nedenine yönelik hizmetin gereği soruşturma açıklamasına yer verildi. Kadın cinayetlerinin önüne geçilemiyor. İki kadın, biri eski eşi, diğeri ise sevgilisi tarafından katledildi. Denizli'de dört yıl önce boşandığı Fatma Çetin'i öldüren Ebubekir Karakurt, eski eşinin cansız bedenini ormana gömdü. Fatma Çetin'in eşi Mehmet Çetin tarafından yapılan kayıp ihbarının ardından Ebubekir Karakurt'un Fatma Çetin'in sürekli telefonla aradığı ve tartıştıkları öğrenildi. Gözaltına alınan eski eş sorgu sırasında Çetin ile tartıştıklarını, daha sonra evine gittiğini, eski eşinin boğazını sıkarak öldürdüğünü itiraf etti. Karakurt, Fatma Çetin'in cesedini battaniyeye sarıp çuvala koyarak ormana gömdüğünü belirterek polise gösterdiği yerde yapılan kazıda Fatma Çetin'in cansız bedenine ulaşıldı. Isparta'da ise sevgilisi tarafından tüfekle vurulan kadın ve karnındaki altı aylık bebeği hayatını kaybetti. on sekiz yaşındaki Ş G, yirmi dört yaşındaki Raziye Karaboğa'nın bulunduğu otomobile pompalı tüfekle ateş açtı. Başına ve göğüs bölgesine gelen saçmalardan yaralanan kadın hastaneye kaldırıldı. Buradaki müdahaleye rağmen kurtarılamayan kadın ve altı aylık bebeği hayatını kaybetti. Olay sonrası yakalanan katil tutuklandı. dokuz Kasım iki bin yirmi bir günü Başak Cengiz'i samuray kılıcıyla katleden Can Göktuğ Boz adlı saldırganın akıl sağlığına ilişkin karar açıklandı. Adli Tıp Gözlem İhtisas Dairesi ilk incelemesinde akıl sağlığı yerinde dedi. Bu tespitin ardından Adli Tıp dördüncü İhtisas Kurulu'ndan ise nihai karar geldi. Cezai sorumluluğunu ortadan kaldıracak veya azaltacak derecede herhangi bir akıl hastalığı, zeka geriliği saptanmadığı vurgulanan raporda sanığın bulunduğu suçlara karşı cezai sorumluluğunun tam olduğu kaydedildi.
Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri'nden tutuklanmasını talep ettiği hakkında geçtiğimiz haftalarda kırmızı bülten de çıkarılan ülkücü mafya Sedat Peker'in son halini oğlu Celal Han Peker, baba komutan lider reis notuyla paylaştı.
Umut hırsızlarına umudumuzu çaldırmamalıyız ve hep demeliyiz ki bir umuttur yaşamak.
Çarpıcı açıklamalarıyla gündeme oturmasının ardından Birleşik Arap Emirlikleri'nde kendisine getirilen sosyal medya yasağı sonrası sessizliğe bürünen Peker, son olarak geçen hafta eşinin bir paylaşımında ailesiyle birlikte görülmüştü. Türkiye'nin dış ticaret açığı Şubat'ta yüzde yüz kırk iki arttı. İhracat geçtiğimiz yılın Şubat ayına göre yüzde yirmi beş nokta dört oranında artışla yirmi milyar dolar oldu. İthalat ise yüzde kırk beş nokta altı artışla yirmi sekiz nokta bir milyar dolar olarak gerçekleşti. Böylelikle dış ticaret açığı yüzde yüz kırk iki artışla sekiz nokta bir milyar dolara yükseldi. Şubat ayında enerji ithalatı sekiz milyar dolar oldu. Enerji hariç bakıldığında Şubat ayında ithalat yirmi nokta bir milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. Ekonomideki derinleşen uçurum büyük şehirlerde daha da artıyor. İstanbul'da enflasyon yüzde elli beşi aşarak son yirmi yılın zirvesine çıktı. İstanbul Ticaret Odası verilerine göre İstanbul'da Şubat enflasyonu aylık yüzde dört nokta kırk dört, yıllık yüzde elli beş nokta otuz iki oldu. Geçen yılın aynı döneminde ise aylık fiyat artışı yüzde bir nokta kırk sekiz, yıllık yüzde on beş nokta kırk beş olmuştu. Şubat'ta perakende fiyatlarda bir önceki aya göre sağlık ve kişisel harcamalardan yüzde yedi nokta sıfır dört, ev eşyası fiyatları yüzde altı nokta kırk yedi, gıda fiyatları yüzde beş nokta doksan iki, ulaştırma ve haberleşmede de yüzde beş nokta elli üç arttı. Konut harcamaları yüzde iki nokta yirmi sekiz, kültür, eğitim ve eğlence fiyatlarında ise yüzde iki nokta yirmi beş yükseldi. on sekiz liranın üzerine çıkmasının ardından on üç lira seviyelerine kadar gerileyen dolar kurunu on dört lirada tutabilmek için rezervleri ekside olan Merkez Bankası'nın yeniden piyasaya müdahale ettiği iddia edildi.
Rusya'nın Ukrayna'ya dönük askeri harekatıyla dolar on dört nokta altmış iki liraya ulaşan yükselişinin ardından kamu desteğiyle gerilediği on dört lira civarındaki seyrini sürdürüyor. Bankacılar kurda on dört barajını tutmak için Merkez Bankası rezervlerinden geçen hafta yaklaşık dört milyar dolar harcandığını öne sürmüştü. Reuters'a bilgi veren bankacılar bir Mart Salı günü de yaklaşık iki milyar dolar harcandığını söyledi. Merkez Bankası kur istikrarı için Aralık'ta yirmi, Ocak'ta ise üç milyar dolar rezerv harcamıştı. A B D eski başkanı Donald Trump, aile şirketi hakkında New York'ta yürütülen soruşturma kapsamında ifade vermesi yönündeki mahkeme kararına itiraz etti.
And good jobs for themselves.
Trump'ın avukatları kendisinin vereceği ifadenin bir diğer paralel soruşturmada da kullanılabileceğini ve bunun anayasal haklara aykırı olduğunu belirtti.
Many, many years to discuss how we can advance prosperity.
Trump ve ailesinin şirketi hakkında iki bin on sekiz yılından bu yana evrakta sahtecilik ve vergi kaçakçılığı suçlamasıyla soruşturma yürütülüyor.
Say something, baby.
Arjantin'de iki yıllık kuraklığın ardından iki ay önce çıkan orman yangınları büyüyerek devam ediyor. Arjantin'in kuzeyinde görülen orman yangınları Paraguay'ı da etkilemeye başladı. Yangın sebebiyle Paraguay'ın güneyinde de yayılan dumanlar başkent Asunción'u etkisini altına aldı. Yetkililer duman soluma riskine karşı kent halkına evde kalma çağrısında bulundu.
Avustralya'nın güneyinde geçtiğimiz haftadan bu yana yaşanan sel felaketleri nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı ona yükseldi. Sydney kentinde gelecek yirmi dört saat için şiddetli yağış ve sel uyarısı yapıldı. Newcastle ve Güney Sahili bölgeleri içinde yapılan uyarıda bu bölgelerdeki nehirlerin taşabileceği belirtilerek bu bölgelerden tahliye çağrısı yapıldı. Selin yaşanması durumunda nehirlerin olduğu bölgede bulunan yüz otuz bine yakın ev tehdit altında olacak.
Almanya'dan A B D'ye dört bin lüks araç taşıyan ve ambarında yangın çıkan büyük yük gemisi on üç gündür sürüklendikten sonra Atlas Okyanusu'nda battı. Felicity H adlı iki yüz metre uzunluğundaki geminin Portekiz'e bağlı Azorlar Adası'nın dört yüz iki kilometre açığında battığı duyuruldu. Gemide on altı Şubat'ta yangın çıkmış ve içindeki yirmi iki kişilik mürettebat Portekiz Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir helikopterle kurtarılmıştı.
Yeni Zelanda'da aşı zorunluluğuna karşı yirmi üç gün önce parlamento binası önünde başlatılan eylem devam ediyor. Eylemin başlamasından bu yana polisle eylemciler arasında çatışmalar yaşanırken polisin eylemcilerin kaldığı çadır alanına yaptığı baskın sonucunda otuz sekiz kişinin tutuklandığı kaydedildi. Polisin eylemcilerle çatıştığı sırada çadır alanında yangın çıktı.